Bekleyin abi, 5 dakika hemen dışarı gelin.
Bir çocuk anadan doğuşuna ölüşüne kadar, o da Allah'ın kaderi, ömrüne uzanır bilmem. Onu ben eski insanlardan kalma, bu şiir hiç kimse de bilmiyor, söylenilmemiş. Bir çocuk ki annesinden olunca, üryan püryan bu dünyaya gelince, üzerini örtmeye bez ister. 1 yaşından beri benzer sürünür, ikisinde dudak ile barınır. 3 yaşında dudu diller söyleyer. 5 yaşında öğüt ile övüşür. Altısında çocuklarla dövüşür. Yedisinde dişlerini değişir. Sekizinde dere tepe düz ister. Dokuzunda benzer bir sunaya. 10 yaşında kaşları döner yaya. 14'ünde <clears throat> başı düşer sevdaya. 15'inde ala gözlü kız ister. 20'sinde boran gibi savurur. 30'unda tutsa dağı devirir. 40'ında aklını başına çevirir. 50'sinde avlanmayan boz ister. 70'inde su alamaz çeşmeden. 80'inde geçse düşer duvardan. 90'ında döşeğini düz ister. Allah sizlere ömür versin.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Bu da bir yadigar olsun. Tabii sağ olun, var olun.